Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine bağımsız bir kort oyunu oynuyorum. Oyunun ismi SCP-847. Haydi başlayalım. SCP'nin ne olduğunu bilmiyorsanız araştırın derim. Ve biz oyuna geçiyoruz. Biraz sesini açayım. Tamam, bu kadar yeter. Evet. Fn ile açıyormuşuz F ile Tamam Fare hassasiyeti Oyunun kendisi böyle Biraz ağır ay Ayarı yok onun Mecbur Böyle oynayacağım Şimdi böyle mağaza gibi bir yerdeyiz Göründüğü üzere Ne yapıyorum? Bükülen mi çalıyor? Şimdi Büyülen Ha elbiseymiş. Bakın bu güzelmiş. Bunlar da fena değil. Ha burada bir kapı var. Açılmıyor tabi. Burada da elbise var. Rayon'da tabi. Burada ayakkabılar var. Neyse. Buraya doğru geldim. Galiba buradan gideceğiz. Aşağıya doğru giden bir kapı var. Yavaş yavaş iniyorum. Aha da bunlar? Burada başımıza bir şey gelecek ama neyse Kapı açılmıyor Bak çok sıkıntılı yerler burası aniden bir şey fırlarsa kötü olduk. Ney bura? Su mu basmış? Gidemiyorum Birime izin vermiyor daha doğrusu. Tamam, o zaman buradan devam. Ya çok geridi. Çok geriliyor, geriyor adamı. Ne? Ne bunlar? Ha şey. Cansız manken. Bu ne? Adını unuttum. Güç kaynağı mı? Başka ne yapacağız? Anladım. Oluyor. Lan. oğlum o? Çok fena bağırdı ya bizde. Biz ne aldık? Anahtar mı aldık? Bir şey aldık buradan. Galiba anahtar aldık. Bunda bir işimiz yok. Galiba. O zaman geri gidiyorum. Yalnız. Kesin bir şey olacak bak. Bir yere baka baka gideyim bari. Tamam kimse yok. Buraya giriliyor mu hala? Yok. Şu kapıyı açacağız galiba. Açalım. Açtım. Şu kapıyı kapatsak tekrar. Kapı nerede? Ha burada. Bunu mu çevireceğim? Çevir. Çeviremiyor. Benzini aldım. Ne oluyor? Oğlum bu gülüyor mu ağlıyor mu? Ne oluyor lan? Ya sus yeter. Benzinle ne yapacağım? Çıkayım mı tekrar şuraya? Yakacak mıyım lan burayı? Kimse yok değil mi? Bu kapı burada var mıydı? Vardı galiba da açılmıyor. Biz benzin aldık da ne yapacağız ya? Elbiseleri falan mı yakacağız? Ne yapacağız? Oraya gidilmiyor. Ya biz tekrar şu koridorun sonundaki odaya gideceğiz galiba. Orayı da hiç Çok karanlık. Buraya gidiliyor mu? Yok bakın. Gitmeme izin vermiyor. O zaman niye yaptınız da bu odayı buraya? Allah Allah. Neyse biz şu odaya gidelim. Orada SCP-847 e, gibi bir şeymiş, canlıymış galiba. Hatırladığım kadarıyla. Oyunun e, konusunda yazıyordu. Tamam, benzinini buna koydum. Lıkıl lıkıl. Aa, çalıştı. Güzel. Çalıştı. İyi. Ama şimdi bir şey olabilir bakın. Tamam. Çalıştı da eyvallah, tamam ama ben gitmeye korktum biraz. Bu arada şu mankenlere bakınca oyun donuyor. Hafifte. Neyse hadi gidelim. Hadi gidiyoruz abi yeter ya. Ne olacaksa olsun. Değil mi? Aşıklar yanmış. Güzel. sesi ne? mıngır. Buraya hala gidemiyor. Vanayı çeviriyor muyuz? Ha çevirdim. Tamam. Lan! Aha geldi vallahi geldi. Ananı geldi. Aha bakıyor biz oldu. Tipe bak tipe. Tişörtün güzelmiş ama. Ananı! Bittik biz. Vallahi bittik. Lan! Aha açtı kapıyı. Acıdı bize. Korktu bizden. Güzel. Tamam çıktık buradan. Şimdi ne yapacağız? Aha buranın suyu gitmiş. Tamam artık gidebiliyor. Buraya gidip gidebilirim. Ama önce şuraya bir bakayım. Bir değişiklik oldu mu diye. Yok hala aynı. O zaman oradan gideceğiz kesin. Ve oyunda bitecek galiba o. Çünkü bu son oda. Evet su azalmış. Lan! Bağırma lan. Ne oluyor lan? Lan bağırma bağırma ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Lan burası çok kötü bir yer. Aha o da galiba. Şu değil mi? Vallahi o. Vallahi o. Bak dönük bu ne? Ne bu? Ay sahibi mi ne? Abi de daha tebe sağ. Sağ diyek selamün aleyküm diyek. Nasıl konuşacağız? Onunla. Bir dakika. Ha burada da var. Yalnız ben gitmeye korkuyorum ya. Bir dakika lütfen atlama. Bunlar ne böyle? Oraya gidilmiyor. Ya fırlama üzerime lütfen ya. Şurada bir şey var. İyi misin? Ananı. Yok oldu. Nerede? Oğlum çok geriyorsunuz adamı ya. Bu ne? Ayna. Hiçbir şey yapılmıyor. Burada bir kapı var. Ve şifresi var tabi. Salladım. Ama yanlış tabi. Ben şifreyi neden bulacağım ki? Burada bir sürü sayı var. Bu ne? Sanki bir şey çizmişler gibi. Varil mi? Evet. Varil'in üstünde bir şey gösteriyor galiba. Tamam etrafa bakalım şöyle bir. Ne oldu lan? Heh. Burada bu işaret var. Burada da bir şey yok zaten. Şu ne? Geç alınmıyor. Tamam anladık. 2 açabiliyor muyuz? Yok. Aha 2. Yok 3 mü? 3. 4. 1. Bir dakika. Simge. Öyle bizimki tamam. Şuraya bakayım. Yok o değil. Şu. Aynı simge var mı? Var. K. Mesela şu K'yi diyor. Burada mı bakacağız K'ye? Ya burada K yok ki. Neyse. Burada var mı bir şey? Tavanda falan. Yok. Ben yani şimdi biraz bulmacalı bir şey ya. İki tane tablo vermiş bize. Bir dakika. Evet, iki tane tablo vermiş. Sonra bu sembolleri vermiş, bul diyor. Bu var, bir. Bu var. 2. O ne? Ha benim, benim o galiba. 2. 3 ve 4. Şimdi birincisinin sembolü şöyle. İki de şöyle. Şu tabloya bakayım. Aynı sembolle burada da var galiba. Evet. Bak 1 K diyor. Tamam. Şu 2 de ee, AA diyor. Değil mi? Evet. Bu tabloda K yok. Ha K var. 8. Tamam. Ben daha önce nasıl görmedim ya? Neyse 8. AA ne? AA 11. Tamam. 8 11. 8 11. 1 ve 2 8 11. Tamam. 8 11 8 11. Unutmayayım da ben. 8 11. NF'ye bakacağız. NF 8 11. 8 11 92. 8 11 92. 8 11 92. Bir dakika. Abi şunu bırakır mısın? 8 11 92. 8 11 92. 8, 11, 92. 8, 11, 92, ZX. 8, 11, 92. 8, 11, 92. 8, 11, 92, 17. 8, 11, 92, 17. 8. Dakika. 8, 11, 92, 17. İşte bu kadar. Tamam açtık kapıyı. Aç bakayım. Koridora bakayım ya. Çok kötü. Kesin bir şey olacak kesin de neyse hadi gidelim. Bak kapı kapandı. Kapı gitti. Ananı. Gel diyor, gel diyor. Ne var orada? Ha, bir sürü oda var. Peki. Tamam. Ananı! Lan! Açılmıyor burası ee, gidiyor. Nasıl koridor? Ananı! Şerefsiz. Ne oluyor? O ne lan? Eli oldu. Öldüm mü? Öldük galiba. Aha ne ben? Denizin ortasındayım. Okyanusun. Oh, ha şu ışığa doğru gidelim bari. Gidiyorum. Işığa doğru. Burası ne alaka ya? Neyse gidelim şuraya doğru. E'ye bas diyor. Bastım. Ne diyeyim? Bunu diyeyim. <laughs> Bu nasıl bir ses ya? devam et. Kaldı böyle. devam etmiyor. <laughs> Abicim ne yapacağım söylesene. Bak, kaldı böyle ya. Donmadı dondu mu Donmadım. Ne oldu buna? Ya devam etsene abi. Konuşuyordun daha demin. Hayda. Kaldı burada ya. Neyse oyunun sonu gel gelmişti galiba zaten. Böyle saçma saçma sapan bir yere attığına göre. Öyledir. Neyse izlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman burada bırakalım. Devam etmiyor zaten. Basıyorum lan devam etmiyor ne yapayım? Abicim basıyorum. Basmadığım tuş kalmadı. Neyse. Hoşçakalın.